Biz psikologlar paylaşımı yaptıktan sonra bazen bazıları geliyor, diyor ki ne psikolojisi, ne terapisti, ne psikoloğu. Siz yeter ki dua edin, ibadet edin yeter. O zaman tüm sıkıntılarınız geçer. Biz başlarda buna karşı çıkıyoruz. Hayır tamam, çok büyük bir etkisi var ama tek başına yeterli de değil diyoruz. Ama artık 11 ayın sultanı geldi, Ramazan ayımız geldi. Dolayısıyla bu içerik biraz farklı olacak. Yani ben size bugün dua etmenin, ibadet etmenin psikolojik anlamda nasıl bizi iyi etkilediğinden bahsedeceğim. Bir kişi dua ederse, bir kişi ibadet ederse bir kere yalnızlık duygusunu hafifletir. Neden? Çünkü der ki beni duyan, beni işiten, beni gören birisi var ve ben onun beni duyduğunu, işittiğini biliyorum der. Ve bu aynı zamanda kişiyi güvende de hissettirir ve güvende hisseden bir kişi aynı zamanda stresini ve kaygısını da hafifletebilir. Yani demem o ki Ramazan-ı Şerifimiz hayırlı olsun. Aynı zamanda yaptığımız ibadetler, ettiğimiz duaların bizim psikolojik anlamda da bizi iyileştirdiğini lütfen ibadet ettikçe ve dua ettikçe unutmayalım.